Suriye'deki, eee, insanlar kesinlikle kendi halklarını geri istiyor. Neden geri geri istiyor? Çünkü bir yerde bir beyin göçü de yaşadı Suriye. Yani çok ciddi bir beyin göçü yaşadı ve şu an yeniden toplumunu, eee, ülkesini inşa etmek zorunda. Şimdi, eee, on yıl içinde bu kadar kalifeli insan, eee, hani özellikle Avrupa'ya giden, bizde kalifeleri pek kalmadı açıkçası da ama Avrupa'ya gidenler sonuçta bir ülkeyi inşa eden insanlar, yani akademisyenler olsun, teknikler, teknisyenler olsun, yaklaşık, eee, yüz otuz bin doktorları varmış, yüzde yirmi beşi yu-, yurt dışına gitmiş.
Evet.
Bakın, yani bir doktorun yetişmesi, bakın benim eşim de, e, doktor, bir doktorun yetişmesi yani yıllar sürüyor. Yani eğitimleri hiçbir zaman bitmiyor doktorların. Yani dolayısıyla bu beyin göçüyle birlikte, e, toplumu yeniden inşa etmek zorundalar ve, e, halkını geri istiyor insanlar. Yani orada kalsınlar, işte bunlar vatan hainidir falan, öyle bir, öyle bir zihniyet falan yok yani. Zaten, e, Suriye devleti sayısız af çıkarttı ve bu aflardan toplumsal katliama katılmanın dışında hepsi affedildi ve toplum buna tepki vermedi. Yani, e, yani bu burada çok, e, hani doğru anlamak lazım, e, olayı.
Evet.
Yani Suriye yeniden ayağa kalkıyor. Ayağa kalkarken de kendi insanlarıyla, e, yapmak istiyor bunu. Bu da en doğal şeydir yani, hakkıdır. Yani hiç öyle bir tavır yok, tam tersi geri gelsinler diye istiyorlar yani.
İstiyorlar. Esad'ın bu konudaki tavrı da belli zaten ama, e, niyeyse biz, e, böyle, e, can ciğer kuzu sarması onları bir türlü göndermek istemiyoruz. Şimdi Suriye'de durum bu. E, yani orada böyle, e, hani çok çatışmalı bir ortam da kalmadı. Yani savaş bitti diyoruz. Peki bu gelenler, özellikle gençler ağırlıklı olarak.
iki bin on, iki bin, iki, iki bin on sekiz yılında savaş fiilen bitti.
Buyurun.
Şu an Suriye Devleti topraklarının yüzde yetmiş beş seksen civarında tamamen hakim. Hakim olduğu gibi de en güvenli bölgeler o bölgelerde, çatışma yok. Ara ara, bakın ara ara İsrail, e, Şam'a vuruyor. Bakın kırsalından şeyinden vuruyor. İsrail'in yarattığı bir terör sorununun dışında, bakın terör sorununun dışında, e, Suriye yüzde yüz güvenli. Bakın, e, güven, e, tabii devletin kontrolündeki olan bölgelerde hayat tamamen normale dönmüş. Sadece ve sadece, e, ekonomik, derin bir ekonomik kriz var. Çünkü orada bir, e, uygulanan ambargolar var. Ama bu derin ekonomik kriz açıkçası benim gördüğüm bizden çok farklı değil. Yani biz savaş, e, yaşamadık ama sonuçta çok derin bir ekonomik kriz yaşıyoruz.
Evet.
Onlarda da, e, onlar savaş yaşadı ama öyle olmasına rağmen, e, yine de bir şekilde, e, ayakta duruyor. Ama, e, savaşla birlikte bakın çok muazzam bir kayıt dışı ekonomi gelişti ki, e, bizde de bu gelişti.
Hı hı.
Bu çok vahim bir olay. Ama ben şunu çok net gördüm. Onu özellikle programın başında da belirtmek istiyorum.
Eee, Suriye devleti kendi halkına çok, eee, ciddi imkânlar tanıyor. Nedir? İşte ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık hizmeti, işte ücretsize yakın ilaç, eee, hizmetleri, işte yani çok az bir, eee, s giderleri var. Yani elektrik gerçekten çok ucuz, su çok ucuz, eee, kiralar elli dolardan başlıyor aylık falan. Şimdi, eee, bir bakıyorsunuz bu bu listeleri ben çıkarttığımda ki bu Şam'da, bakın Şam'da.
O!
Ben şimdi bu listeleri çıkarttığımda, yani Suriye devletinin halkına sunduğu imkânları çıkarttığımda bir de Türkiye'de AK Parti'nin Suriyelilere çıkarttığı ve tanıdığı imkânları, eee, yan yana koyduğumda resim o kadar net oluyor ki resmen AK Parti, Suriye devleti hangi imkânlarını kendi halkına verdiyse Suriyelilere de aynı imkânları veriyor ki gitmesinler. Bakın, bize vermiyor ama onlara veriyor. Niye? Gitmesinler diye. Esas sorun şu: Niye bu insanlar Türkiye'de kalıcı hâle getirilmek istiyor AK Parti tarafından? Şimdi bizim karşımıza en fazla ne çıkıyor? İşte, eee, Suriye Hatay'ı istiyor, değil mi?
Evet.
Suriye, işte, Hatay'ı istiyor. Ya, böyle bir şey olabilir mi Lale Hanım Allah aşkına? Şimdi on bir yıl içinde Suriye'nin Hatay'ı almak için herhangi bir girişimi oldu mu? Olmadı.
Yok.
Ama AK Parti'nin AK Parti'nin Hatay'ı kaybetmek için muazzam girişimi oldu. Yani siz oraya yaklaşık bir milyon Suriyeli doldurarak ve onlara bir kısmına da vatandaşlık vererek siz oranın zaten demografik dengesini alt üst ettiniz. Yani soru şu: Suriye Hatay'ı, eee, almak istemiyor ama AK Parti Suriye'yi, şey Hatay'ı vermek istiyor mu? Sorun bu esasında.
Doğru.
Bakın, tam böyle oradan bakmak lazım yani.
Oradan bakmak lazım.
AK Parti Hatay'ı vermek istiyor mu? Tartışmayı böyle yönlendirmemiz lazım.
Evet. Peki, e, siyaseten nasıl okursunuz siz bunu? Tamam, şimdi hani, e, kriminal açıdan bir düzensiz göç var, e, denetlenmemesi söz konusu, e, siyasetin buna yaklaşımı var. E, özellikle muhalif partiler hani bu sorunun ivedilikle çözülmesinden yana ama bu saatten sonra nasıl çözülecek? Az sonra ona da geleceğim. Siyaseten ne görüyorsunuz? Bu söylediğiniz önemli bir şey. Zaman zaman bu da dile getiriliyor. Hakikaten A K P'nin Hatay'la ilgili gerçek düşüncesi ne? E, zaten hani Cumhuriyet değerleri, ilkeleri ve Atatürk'le ilgili düşüncelerini, samimi düşüncelerini biliyoruz. Ama Hatay'la ilgili sizce ne düşünüyorlar İlay Hanım?
Şimdi Hatay'la ilgili ben açıkçası AK Parti'nin, eee, niyetinin hiç iyi olduğunu düşünmüyorum. Bakın normalde, eee, Hatay'ın özel mevzusu, özel bir mevzuatı var, özel bir konumu var ve, eee, Atatürk'ün özel özellikle Hatay üzerine çıkarttığı çok özel kanunlar var. Bakın, Atatürk'ün kanunları var.
Evet.
Yani Atatürk Hatay'ı o kadar hassas bir bölge olarak görmüş ki özel kanun, sadece bir ilimiz için bir kanun çıkartma ihtiyaç duymuş bakın.
Şimdi bunlar hepsi yok edildi. Hepsi yok edildi ve şu an ben mesela deprem bölge deprem süresinde ben Hatay'a üç kere gittim. Depremin ikinci gününden itibaren oraya, eee, ulaş ulaşma şansım oldu. Ha, yardımım dokundu, dokunmadı hiç bilemiyorum. Çok vahim bir olaydı ama neticede ben halkımla birlikte orada bir mücadele etmek istedim. Bakın çok bilinçli bir, eee, yavaşlama vardı orada. AFAD denilen kurum ortada yoktu. İnsanlar çok uzun bir süre Hatay'da sahipsiz kaldı. Yani resmen insanlar o bölgeden, eee, uzaklaşsın diye uzaklaşsın diye bilinçli, kontrollü bir boşluk yaratıldı orada. Bugün hâlen havaalanı doğru dürüst çalışmıyor bile bakın. Yani bugün, eee, Dikmece, eee, köyüne baktığımızda olanlar çok vahim. Bakın siz iki bin, eee, bir dakika tam notlarım da var burada, tam rakamlarını da söyleyeyim size. Dikmece'de bakın, Dikmece'de iki bin beş yüz altmış sekiz nüfuslu bir köy esasında yani.
Olur.
Hatay'ın Dikmece tarım arazileri ve zeytinliklerin, eee, bolca bulunduğu bir yer. Şimdi Dikmece'nin tarihi ne zamana dayanıyor biliyor musunuz? bin beş yüz yirmi altı yılına <chuckles> dayanıyor. Bakın bin beş yüz yirmi altıda ve bin dokuz yüz otuz ikide köy statüsünü kazanmış. Tamam mı? Yani şimdi burası Arap Alevilerin yaşadığı bir yer. Ama bir bakıyorsunuz acele kamulaştırma, eee, eee, izni çıkıyor burası için. Neden? Neden? Antakya'da on kilometre ötede. Şimdi, eee, insanlar, eee, burada yaklaşık bine yakın konut yapılacak. Şimdi bi bine yakın konut yaptığınızda ortalama dört kişi ki o bölgedeki halkın aileleri kalabalıktır. dört kişi dediğinizde zaten nüfusun iki katı, üç katı bir nüfus oraya yerleştireceksiniz. E, TOKİ konutları aynı insanlara mı verilecek? Dışarıdan nüfus alacaksınız. Peki kimi alacaksınız siz dışarıdan? Belli değil. Yani Hatay üzerinden çok muazzam bir demografik, eee, değişiklik var.
Evet.
Yapılıyor, planlanmıştır bu. Bakın ben sahada bir insan olarak şunu söyleyebilirim size ki AK Parti rastgele Suriyelileri bir yerlere göndermedi. Eee, Kürt kökenli Suriyelileri işte, eee, Doğu ve Güneydoğu'ya yerleştirdi. Arap kökenlileri işte Hatay'a, eee, veya, eee, Gaziantep'e, eee, Adana'ya, Mersin'e, eee, Mersin biraz ayrı tutuyorum. Mersin'de oligark, eee, Suriyeliler var.
Hı.
Yani zenginler, eee, var.
Evet.
Eee, dolayısıyla hepsinin böyle farklı farklı, eee, demografik bir iskan politikası var esasında, eee, AK Parti'nin. Şimdi bunları bir araya getirdiğinizde tablo çok bilinçli yapıldığını çok iyi anlıyorsunuz. Tesadüf değil. Ama tekrar soruyorum. Yani Suriye Hatay'ı almak istemiyor ama esas soru AK Parti Hatay'ı vermek mi istiyor diye sormak lazım.
Çünkü siz eğer bir milyona yakın insan yerleştiriyorsanız, onların ticaret açmasını, ev almasını, eee, izin veriyorsanız, okullar açıyorsanız, ayrı bir dilde, kendi dillerinde ticaret mahal eee, eee, ticaret yapmasını, okullara gitmesini, birçok misyonerin orada yerleşmesini, Reyhanlı'yı resmen İdlib'e neredeyse bir, eee, bağ kurmuş şekilde bir nüfus ik İdlib'in, eee, Reyhanlı'nın iki katı, üç katı bir nüfus oraya, eee, yerleşmesine izin verirseniz o zaman burada bir art niyet var.
Evet.
Bakın. Yani buraya işte yok işte din kardeşimizdir, yok işte şudur budur, bunlar hepsi hikâye. Biz göçe sadece ve sadece statüsel olarak bakabiliriz.
Yani.
Bu saatten sonra işte bunlar Türkmendir, işte Türkmen kardeşlerimizdir, soydaşlarımızdır. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Neden öyle bir şey yok? Çünkü zaten aynı Türkmen adam on bir yıl önce sınırda yaşıyordu. Adamın bir derdi yoktu ki Türkiye'ye gelsin. Demek ki mevzu Türkmenlik de değil yani.
Doğru. Evet. Şimdi İlay Hanım, sizin söylediklerinizi destekleyecek hem de hani bu tek taraflı mı oluyor? Belki o anlamda size de soracağım, fikriniz nedir? E, Sayın Çömez'de e, geçen gün işte bu konuları konuştuk. E, bir telefon sohbeti yaptık Sayın Turhan Çömez'de, e, İYİ Partili Sayın Çömez'de. O da dedi ki e, özellikle dedi deprem bölgesinden e, Alevi Türklerin göçüne inanılmaz bir e, tolerans tanınıyormuş. Yani hiç sorgulamadan İngiltere'de bütün kolaylığı sağlıyorlarmış. Türk Alevilerinin göçüne İngiltere'ye.
Evet. Hı hı.
Yani onun düşüncesi de şu, adeta e, orayı boşaltmaya çalışıyorlar bir an önce. Araplaştırmaya çalışıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne dersiniz buna?
Bakın, eee, şunu, eee, o o meseleyi şöyle değerlendirmek lazım. Şimdi, eee, Suriye ile normalleşmemiz için, eee, Suriye devletinin en önemli, eee, şartı, iki şartı var. Bir, İdlib'i artık, eee, korumayacaksın. Yani Türkiye korumayacak ve İdlib'i artık Suriye'ye teslim edecek. Bakın. Yani AK Parti İdlib'den çekilsin diyor esasında bakın.
Hmm.
Yani artık, eee, koruma İdlib'i, Suriye topraklarıdır burası ve biz, eee, burayı alı-, geri alacağız diye, eee, İdlib'i korumaktan vazgeç diyor. İkincisi, e, topraklarımızdan yani güvenli bölgeden de bizim çekilmemizi istiyorlar. Şimdi güvenli bölgede bulunmamızın birçok nedeni var. Onlar ileride, e, girebiliriz. Ama İdlib bambaşka bir konu. İdlib'in şu an yönetimi iki bin on sekiz yılında bizim de terör, e, olarak, terörist grubu olarak nitelendirdiğimiz H T Ş'nin kontrolünde, yani El Nusra'nın, El-Kaide'nin uzantısında olan bir yapının kontrolünde. Şimdi ben size soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti niye bu yapıyla, e, bu kadar ısrar ediyor? Kaldı ki bu yapı, bu yapı sadece tek olarak düşünmememiz lazım. Suriye devleti barış sağladığı bölgelerde, e, uzlaşmadığı teröristlerle, yani devletle barış sağlamadığı bütün teröristleri İdlib'e gönderdi.
Şu an İdlib'de kırk binin üzerinde, bakın kırk binin üzerinde yavaş eee, yabancı savaşçı var. kırk farklı dil ko kırk farklı dil konuşan teröristler var orada.
Evet.
Bakın. Yani şimdi Türkiye ne yapıyor bunlarla? Yani. Şimdi, eee, Hatay üzerine geldiğimizde, eee, bakın İdlib ve Reyhanlı arasında üç kilometre var. O kadar yakın yani. üç kilometre. Şimdi, eee, sınırdan geçer, hemen bir saç sakal tıraşı, normal bir, eee, biraz daha bizim gibi giyinmeye başlar. Kim ne olduğunu anlayacak.
Doğru, hiç.
Yani kim ne olduğunu anlayacak. Sonuçta, eee, unutmayalım ki bugün İstanbul Valisi olan Davut Gül, bakın Davut Gül bize, eee, ne dedi?
Hı hı.
İşte, eee, İstanbul'daki işte göç, kaçak göç meselesi çözülecek. Ya arkadaş, önce bir Gaziantep'in, eee, bir bakalım.
Evet.
Sonuçta iki askerimizi diri diri yakan, diri diri yakan teröristler iki tane, eee, kuşçu dükkânı işletiyordu Gaziantep'te. Böyle bir şey olabilir mi? Yani.
Aynen, doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Yani bu, bu kadar he-, her şey yani tesadüf olabilir mi?
Yani
Böyle bir şey olabilir mi hakikaten?
Yani o yüzden ben şunu söy şunu, eee, vurgulamak istiyorum. Şimdi, eee, Suriye ile normalleşme sürecine girdiğimizde İdlib'den kesinlikle AK Parti, bakın Türkiye değil, AK Parti vazgeçmesi lazım.
Hı hı.
Vazgeçmesi için de orada, eee, belki korumak istediği insanlar vardır. Bilemeyiz. Bakın bilemeyiz. Peki o korumak istediği insanlar varsa ki sonuçta geçmiş dönemde, eee, birçok vatandaş alma alma yani vatandaş almaması gereken insanlar da vatandaşlık aldığını çok iyi biliyoruz. O insanları Hatay'a mı yerleştirecekler? Bakın.
Evet. Evet.
Yani yani onlara bir, eee, sıfır bir kimlik verip Hatay'a mı yerleştirecekler?
Böyle bir şey mümkün mü?
O yüzden tekrar soruyorum. Yani Suriye Hatay'ı almak istemiyor ama AK Parti Hatay'ı mı vermek istiyor?
E, evet. E, ya İdlib ve Hatay'ın püf noktaları değerli izleyiciler.
Evet, evet.
Türkiye'den ve Suriye'den bakış. İlay Hanım hakikaten az önce izleyicilerimize yazdı. Artık bu konunun Türkiye'deki en uzman isimlerinden biri. E, ne söylerse çıkıyor gerçekten.
Estağfurullah.
E, bunu söylediğiniz zaman tabii böyle işte milliyetçi duygularla ya bu kadar olur mu falan deniyor ama bal gibi de olur. Şimdi, e, hiçbir taraf bunu, e, boş yere yapmaz. Yani ne Avrupa boş yere yapar ne Türkiye boş yere yapar. Elbette bir karşılığı vardır ve bu karşılık alındı. Bundan sonra sanıyorum Türkiye bu noktadan dönemez İlay Hanım.
Tabii.
E, Türkiye'ye bir bedeli olacak bunun ama, e, özellikle yayından önce sohbet ettik sizi demografik yapısı değişen, e, Deprem bölgesinin dışında büyük şehirler de var.
Yo Tabii, bedeli olacak.
Mesela Ankara'da, e, çok sayıda kaçak var. E, göçmen veya kaçak bilemiyoruz tabii, onları da test etme şansımız yok. İstanbul'da var. Son iki seferdir geldiğim, her gittiğimde iki senedir diyeyim, e, İstanbul'da çok büyük değişikliklere şahit oluyorum ben. Hem de böyle şey değil yani, öyle hani şey, şey, e, ilçeler değil, bayağı kalantor ilçelerde de değişiklik var. E, zengini belli bir yere yerleşiyor, işte fakiri, işsizi belli bir yere yerleşiyor. E, tıpkı sizin dediğiniz gibi bir gettolaşma söz konusu. Ya bazı semtlere artık giremiyorsunuz o derece. Öyle değil mi?
Eee, şimdi, eee, giremiyorsunuz ifadesi o kadar yerinde bir kelime ki. Şimdi bakın, ben özellikle Avrupa'yı da çok yakından takip ediyorum. Çünkü Avrupa ne kadar kontrollü bir göç almış da olsa, eee, Avrupa bu aldığı göç kendi sosyoloji sosyolojisiyle o kadar farklı ki, eee, bir entegrasyon mümkün olmadı zaten.
Hı hı.
Ama mümkün olmamakla olmamakla birlikte, eee, artık orada no go zones yani girilmez bölgeler, eee, olarak, eee, nitelendirdikleri bölgeler var. Şimdi bakın, eee, girilmez bölgelere polis giremiyor. Bazı bölgelerde giremiyor. Mesela İsveç'in Nam eee, Malmö, eee, şehri var. O Malmö şehrin bazı bölgelerinde inanılmaz zorluklar yaşıyor polisler. Yani, eee, iki üç ekip arabasıyla birden girmek zorunda. Şimdi, eee, bu getoların çok ortak özellikleri var bakın ve biz kendi ülkemizde de bu ortak özellikleri görmeye başladık. Nedir bu ortak özellikler? Öncelikle suç oranları çok yüksektir. Esrar, eee, satışı, kullanımı çok yüksektir. Eee, cinayet olayları yüksektir.
Ya.
Tecavüz olayları çok yüksektir. Eee, sonra, eee, bir çeteleşme, bakın çeteleşme olgusu çok yüksek ve muhakkak bir çeteye üye olma ihtiyaç duyuyor insanlar korunabilmesi için bakın. Ve siz çeteleşme, eee, önünü açtığınız takdirde hukuk tamamen devre dışı kalıyor. Yani insanlar kendi adaletlerini o çetelerin üzerinden sağlamaya başlıyor. Bugün geldiğimiz noktada Esenyurt'a bir bakalım. Bakın Esenyurt'a bakalım.
Hı hı. Oraya da geleceğim.
Eee, yani yaşadığımız olay hiç normal bir şey değil.
Buyurun.
Bakın hiç normal bir şey değil. Yani, eee, orada, eee, iki çat yani bir resmen bir cinayet işleniyor ve ne kadar soğukkanlı işleniyor. Lale Hanım, korkunç bir şey bu.
Evet.
Korkunç bir şey bu.
Bunlar bu kadar üst üste olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz İlay Hanım? Yani sadece bu Esenyurt'ta yaşanan değil, dün gene bir şey oldu ya da bugün, e, tam emin değilim. Ondan önceki günlerde de bir şey oldu. Ya bir e, silahlı çatışma ya cinayet.
Yani artık, eee, şöyle bir durum var. Geçen yayında da söyledim bunu. Herkes, eee, suçun cezasını kendi kesmeye başladı. Öyle bir, eee, tam yani Orta Doğu usulü.
Tabii. E, neden? Çünkü E, tamam, neden? Çünkü siz yıllarca iyi hâl indirim veriyorsunuz, aflar çıkartıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde adalet yerini bulamayacağını artık topluma siz ezberlettiniz. Bakın, ezberlettiniz yani. Bakın şu an mesela, eee, şeyde, eee, Kocaeli'nde bir Afgan'ın tecavüz girişimi neticesinde hayatını kaybeden Ayşegül nasıl bir adaletle karşı karşıya kaldı?
Aynen öyle. İ insan delirecek gibi oluyor ya.
Evet, yani.
Evet.
E, şimdi, eee, mahkemede kardeşi, eee, saldırdı, eee, şeye, eee, suçluya ve şu an kardesi de kardeşi de içeride. Yani inanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey.
Evet.
Yani siz resmen hükümetin hiçbir problemi çözmemesi ve her problemin böyle, hani, eee, başını kuma sokması, gömmesi ve toplum baş başa kalıyor her türlü problem ve artık çaresiz kalıyor. Bakın olağanüstü derecede kayıtsız silah var. Yani ben bu meseleyi bakın göçü ben ilk, eee, çalışmaya başladığımda iki bin on dokuz yılında ilk yaptığım şey hemen dedim göçle yoğun olan illeri bir ziyaret edeyim ve göreyim Türkiye nedir o durumda.
Evet.
iki bin on dokuz yılından itibaren benim karşıma çıkan söylemler ne biliyor musunuz? Eee, bu göç meselesinden dolayı biz de İsrail Filistin'i nasıl işgal ettiyse biz de işgal edileceğiz ve böyle bir iç çatışma çıkacak, bir. İkincisi muhakkak ikinci bir Kurtuluş Savaşı Türkiye yaşayacak. Bakın. iki bin on dokuz yılında bunlar karşıma çıktı. Üçüncüsü de şu, o çatışma çıktığında çıkması için biz de bireysel olarak silahlanıyoruz. Eşlerimizi bile silahlandırıyoruz diye çok insan duydum. iki bin on dokuz yılından bahsediyoruz. Bakın beş yıl geçmiş. Şimdi bu beş yıl içinde o dönemde on beş yaşında olan çocuklar bugün yirmi yaşında ve bu psikolojiyle büyüyor ve büyüdü. Dolayısıyla bir hazırlık, pis-, pis-, bir pis-, psikolojik bir hazırlık var toplumda ve onun yanı sıra bir sürü hukuksuzluk var. Hükümet hiçbir konuda adaleti yerine get-, getir, getirmiyor. Getirmiyor yani.
Haklısınız, evet.
Bakın bugün altı yaşında bir tarikatın altı yaşında bir kendi öz evladını, e, resmen sistematik bir tecavüze uğrasın diye bir, e, sapığa veriyor ve mahkeme günü sürekli erteleniyor.
Yani herkes de bunun farkında zaten. Aynen.
Yani, yani şimdi toplum nasıl kendini koruyabilir ki?
Yani yargıyı çökerttiler yani. Bakın yargıyı çökerttiler. O yüzden halk tedirgin ve kendini kendinin dışında kimse savunamayacağını düşünüyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Çok çok tehlikeli bir şey. Şimdi bir sadece biz Türklerin kullandığı silahlar veya kayıt dışı resmi ya da, eee, kayıt dışı silahlardan bahsediyoruz. Ya yabancıların? Yabancıların ellerinde ne var?
Tabii. Şimdi bakın, eee, Alpay moderatörümüz diyor ki dün Sabiha Gökçen Havaalanı'nda silah teslim kuyruğu vardı ve en az yüz metre hepsi genç ve Türk değillerdi. Kimse görmüyor mu bunu diye soruyor.
Ya, işte bakın, buyurun çok önemli bir nokta. Poligona gidin, bakın poligona gidin, poligonda inanılmaz yabancı var. Yani, şimdi bakın, eee, şimdi biz, eee, bunları konuşurken sadece biz bize konuşmuyoruz bunları.
Evet. Evet, bunu ben de duydum.
Bas yabancılar da bunları dinliyor bakın ve biz esasında, eee, Türkiye'de, eee, Türkiye'nin her yönüyle sistematik o bir şekilde çöküşünü sağlıyoruz.
Tabii.
Bakın biz bunları gündeme getirerek, bu yani gerçekleri gündeme getirerek esasında yabancının da buraya yatırım yapmasını da engel oluyor bu sistem. Çünkü güvende değil yabancı. Diyor ki ben güvende değilsem nasıl yatırım yapayım? Ama bu güveni, güvenceyi sağlamak vatandaşın görevi değil ki, devletin görevi. Ve devletin de güvende olması lazım.
Öyle tabii, yani, eee
Eee, gö- devleti de güven güvence altına alması için kimin görevi? Hükümetin görevi. Yani ama, eee, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Son bir şey söyleyeceğim. Hani sorduğu yani laf lafı açıyor, laf lafı açıyor.
Estağfurullah, yo buyurun, buyurun. Yo, tabii, tabii. Ne güzel dinliyoruz yani ş- çok güzel anlatıyorsunuz.
<chuckles> Eee Şimdi, eee, bakın Lale Hanım, biz bu noktaya niye geldik biliyor musunuz?
Ağzınıza sağlık.
Çünkü on bir yıldır muhalefet uyudu bu konuda. Göç konusunu anlamadı.
Evet, evet. Ne güzel söylediniz, evet.
Tamam mı? Anlamadı ya, anlamadı, önemsemedi. Ay, çok romantik baktı. Ay, insan hakları, ay savaş varmış, ay şu varmış, bu varmış. Yani ben açık yüreklilikle söyleyeyim size, çok az siyasetçi hâlen bu göç mevzusunu biliyor. Hâlen göçmen diyor. Yani tabirleri bile öğrenmeye zahmette bile bulunmuyor yani.
Evet. Aynen.
Cehaletlerini gidermek için bir şey bile, eee, bir gayrette bile bulunmuyor siyasetçiler ya.